Hepinize sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Avengers Endgame'den sonra artık yeni filmler çıktı ancak koronadan dolayı yapılamadılar. Ne olacağını konuşacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, ruh taşlarının nasıl dağılacağı da çok e, büyük bir önem konusu. Zihin, artık Vision yok. O yüzden zihin taşı büyük ihtimalle Adam Warlock'a geçecek. Zaman taşının tekrardan e, Doctor Strange'e geçeceğini düşünüyorum. E, büyük ihtimalle aslında olay şurada. Ruh taşına ne olacak? Ruh taşını Adam Warlock'un alacağını kes. Aslında zihin taşı da e, ruh taşı da Adam Warlock'un çok yakından olduğu taşlar. O yüzden Adam Warlock'un artık geldikten sonra işi, işlemi çok büyük olacağı düşünülüyor. Yani Adam Warlock zaten çok önemli bir karakter Marvel açısından ve neler yapacağı çok da büyük. Onun dışında e, sadece e, zaman taşının Doctor Strange'de yüzde yüz kalacağını düşünüyoruz. Yani Tesseract'ın ne olacağı çok açıkça belli gibi. Sanki birazcık değişik türlü mürlü bir şey olacak. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın.